Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimize devam ediyoruz. Tekrar maddenin sınıflandırılması konusuyla konumuza devam ettiriyoruz. Şimdi burada e, maddenin sınıflandırılması konusuna baktığımız zaman arkadaşlar biz maddeleri e, saf maddeler ve saf olmayan maddeler olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Şimdi burada köşe taşı sorumuza baktığımız zaman e, şu kısma ne yazmamız gerekiyor? Saf madde diyoruz. Buraya hemen kalemin rengini değiştirelim. Ee, burada arkadaşlar şu kısma e, saf madde dedik. Şimdi saf madde. O zaman biz burada ikinci olan kısma saf madde gelecek. Başka saf madde var mı? Bir de burada var. Karışımlarda biz kendi içerisinde, şimdi saf maddelerimiz kimlerdir? Elementler ve bileşiklerdir. O zaman saf maddenin yanına ne gelecek arkadaşlar? Elementler gelecek. Peki karışımları kaça ayırıyorduk? İkiye ayırıyorduk. Homojen karışımlar ve heterojen karışımlar diye. O zaman cevabımız köşe taşı sorusu çözümün cevabı Bursa olacak. Şimdi biz burayı incelediğimiz zaman arkadaşlar maddeleri sınıflandırdığımızda şimdi biz maddeleri saf madde ve saf olmayan madde olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Saf maddelerimizde element ve bileşikler diye ifade ediyoruz. Şimdi buraya baktığımızda elementli ve bileşikleri. Şimdi elementlerimiz e, e, met, elementlerin aktifliklerine göre biz bunları ametaller, metaller, soygazlar ve yarı metaller diye gruplandırıyoruz. Bileşiklere baktığımız zaman ise bileşikleri kendi içerisinde inorganik bileşikler, iyonik bileşikler ve kovalent bileşikler, aynı zamanda organik bileşikler olmak üzere de e, ifade edebiliriz. Şimdi buraya baktığımız zaman arkadaşlar homojen karışımlara genel adları çözeltidir. Heterojen karışımlar süspansiyon, emülsiyon, aerosol ve kolloid karışımlar olmak üzere gruplandırabiliriz. Şimdi buraya baktığımızda diyoruz ki her yerinde aynı özelliği gösteren e, maddelere biz e, homojen maddeler denir. Yani her tarafında aynı özelliği gösteriyor. Ben bu maddeye baktığım zaman sanki tek maddeymiş gibi görünen maddelere homojen maddeler e, deriz. Ve burada homojen maddeleri biz saf maddeler ve çözeltiler nedir? Homojendir. Mesela bir tuzlu su, bir şekerli suya baktığımız zaman arkadaşlar e, tek bir maddeymiş gibi durur. Dolayısıyla bu homojendir. E, karışım olduğundan dolayı çözeltidir. E, mesela bir su saf bir maddedir. Baktığımızda tek bir madde görünümdedir. Bunlar da yine homojendir. E, burada her tarafta aynı özelliği göstermeyen, e, en az iki madde görünümde olan maddelere de biz heterojen karışımlar olarak ifade ediyoruz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi biz buraya baktığımızda diyoruz ki e, bana burada aşağıdaki maddelerden hangisi e, saf madde, e, aşağıdaki maddeden hangisi saf madde değildir demiş. Şimdi şuradan bunu bir bu tarafa alalım. Bir dakika.
Evet, şimdi aşağıdaki madde hangisi saf madde değildir? Ee, dediğimiz zaman saf madde her tarafta aynı özelliği gösteren maddedir arkadaşlar. Burada nedir bu madde? Çözelti saf madde değildir. Şimdi bakalım burada. Heh, becerebildim. Biraz daha yukarı alayım. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Hangisi diyor? Ee, tamam. Hangisi homojen değildir? Baktığımızda. Homojen yani tek madde görünümünde değildir. Ee, ben burada yağ su karışımına baktığım zaman arkadaşlar iki madde görünümde olduğu için homojen madde değildir. Şimdi burada üçüncü sorumuzda yukarıdaki diyor saf altın ve suyun tanecik yapıları verilmiştir. Şimdi ben e, saf altına baktığım zaman arkadaşlar hepsi e, nedir? Böyle gördüğünüz gibi tek tür şeyden oluşmuş. Suya bakıyorum, bu da aynı şekilde. Dolayısıyla her iki madde de nedir? Homojendir. Kendi özelliklerini gösteren tek tür tanecik içerirler diyor. Şimdi e, altın elementtir. Element. Böyle bakacaksınız olaya. Hocam görünüşü sanki böyle heterojenmiş gibi gözüküyor diyebilirsiniz. Peki, peki bu nedir? Bileşiktir. Element ve bileşiğin bütün özelliklerini gösteren ne vardır? Tek tür tanecik vardır. Yani birbirlerinden farklı tanecikler e, içermez. Altın tanecikleri su molekülü oranı daha düzenlidir. Evet, ben e, bu şekle baktığımda altın tanecikleri daha yan yana düzenli ama su tanecikleri nedir? Daha düzensizdir. Dolayısıyla altın suya göre ne olur? Daha düzenli olur. Bakalım şimdi diğer sorumuzda. Diyor ki yukarıdaki verilen madde sınıflarından kaç tanesi heterojen karışım değildir diyor. Yani hangi, kaç tanesi homojendir demek istiyor bana. Kaç tanesi homojendir diyor soruda bana. Şimdi bakın çözelti nedir arkadaşlar? Homojendir. Yani bu da olur. Süspansiyon nedir? Heterojendir. Emülsiyon yine aynı şekilde sıvı sıvı heterojendir. Aerosol ve kolloid de nedir? Heterojen olur. Hangisi heterojen değildir? Çözelti. Çünkü çözelti nedir arkadaşlar? Homojen karışımlara homojen karışımlara verilen genel addır. Diyoruz ki karışımlara verilen nedir arkadaşlar? Verilen genel addır. Genel ad. Evet. O zaman yalnızca bir oldu. Beşinci sorumuza bakalım. X maddesinin diyor tek tür tanecik içerdiği bilinmektedir. Buna göre X maddesiyle ilgili hangileri doğrudur? Şimdi tek tür tanecik içeriyorsa nedir bu? Saf maddedir. Çünkü saf maddeler tek tür tanecik içerir. Şimdi karışım olabilmesi için en az iki farklı tür tanecik olması gerekir. Bu olmaz. Yine aynı şekilde çözelti de bir karışımdır. En az iki farklı tür tanecik içerir. Dolayısıyla yalnızca iki nedir? Doğrudur.
Evet. Altıncı sorumuzda aşağıdaki madde sınıflarından hangisi tek tür tanecik içerir? Yani hangisi saf maddedir diyor bana burada arkadaşlar. Saf madde element ve bileşikti. B şıkkında bana bileşik olduğu söylenmiş. Evet. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımız zaman elementlerle ilgili. Şimdi bu sefer tek tek elementleri, e, sonra neleri arkadaşlar, e, bileşikleri, bunları açıklayacağız. Şimdi bakalım ilk önce sorum, e, konumuzu anlatalım, sonra sorumuza döneriz. Şimdi arkadaşlar elementler nedir? Aynı cins atomların bir araya gelmesiyle oluşan saf maddelere elementler denir. Şimdi siz buraya baktığınız zaman elementlerin özelliklerine baktığımızda saf maddelerdir. Yani saf madde demek homojen demektir. E, belirli bir erime ve kaynama sıcaklığı vardır. E, peki hal değişimleri dışında homojen görünüme sahiptirler. Ne demek istiyoruz? Mesela bir buz e, erirken bir kısmı erimiştir, bir kısmı halen buz halindedir. Ben buna baktığımda iki maddeymiş gibi görebilirim. Yani heterojen görünüme sahip olabilir. Bana buzlu su heterojen karışımıdır, homojen karışımıdır bir soru soracak olursa nedir? Yanlış olur. Ee, ne demesi lazım? Buzlu su heterojen görünümlü ama saf bir maddedir demesi gerekir. Yani buradaki hal değişim esnasında arkadaşlar e, nedir? Bir kısmı erimiş, bir kısmı kaynamış. Bunlar bir arada bulunduklarından dolayı homojen, bunun dışında homojen görünüme sahipler. Peki bunlar neyden oluşur arkadaşlar? Aynı tür atomlardan oluşur. Yani elementler aynı tür atomlardan oluşur. Moleküler veya monoatomik halde bulunurlar. Yani burada şunu demek istemiş arkadaşlar. Bakın şu e, monoatomikten şunu kastediyor. Tekrar gelecek olursak oraya. Şimdi burada moleküller, yani mesela O iki moleküler bir elementtir. Monoatomik dediğim zaman da mesela F nedir? Monoatomiktir. Atomik halde bulunan bir elementtir. Şimdi bakalım arkadaşlar burada mesela burada göstermiş. Demir elementi demiş monoatomik halde. E, diatomik moleküler halde olan oksijen elementi diye ifade etmiş. Şimdi bunları elementleri sembol veya formüllerle ifade edilir. Şimdi buraya ekleyelim arkadaşlar. Bunu kim şey yapmıştır? Diyoruz ki Berzelius. Şimdi burada herhalde kimyaya en büyük iyiliği yapmıştır. Neden? Elementleri biz sembollerle göstermeseydik ne olacaktı? Altını güneşe benzetmişlerdi. Gümüşü aya benzetmişlerdi. Onu bilmem ona. Bu sefer biz oturup tek tek bunları ezberlememiz gerekecekti. Ve kimya bu kadar ilerlemeyecekti. Ama bin sekiz yüzlü yıllarda arkadaşlar Berzelius elementleri sembollerle ifade ederken ilk harfi büyük varsa ikinci harfi de küçük olacak şekilde göstermiştir. Şimdi hidrojenin sembolü H ile gösteriyoruz. Formülü H iki çünkü moleküler halde bulunuyor.
Fosfora bakıyorum. E, P ile gösteriyorum. Formülü P dört diyorum. Yani moleküler halde bulunuyor. Ha, bu beni şöyle yanıltmasın. Hocam ben bunu formülle gösteriyorum. Bu sakın bileşik olmasın diye beni bir yanılgıya götürmesin. Nedir bu arkadaşlar? Elementtir ama moleküler halde bulunuyor. Moleküler halde bulunduğundan dolayı ben bunu H iki P dört gibi gösterebilirim. Bakın demir ve helyuma ne demişim? Bunlar atomik halde bulunan elementlerdir. Formüllerini herhangi bir şey yazamamışım. Sadece sembolünü göstermişim. Oksijenin sembolü O'dur ama e, bu formüle baktığımda O iki diye gösteriyorum. Şimdi bunların sabit sıcaklık ve basınçta belirli öz kütleleri vardır. Yani her saf maddenin olduğu gibi element de saf madde olduğuna göre belirli bir e, öz kütlesi vardır. Aynı şekilde hal değişim sıcaklıkları da arkadaşlar nedir? Sabittir. Şimdi bunlar fiziksel ve kimyasal yöntemlerle kendi özelliğinden farklı özelliklere sahip parçalara ayrılamazlar diyoruz. Burası bizim için önemli. Yani bunları biz fiziksel ve kimyasal yöntemlerle kendisinden farklı parçacıklara ne yapamayız arkadaşlar? Ayıramayız diyoruz. Bunları ayıramıyoruz. Şimdi sorumuza bakalım. Elementlerle ilgili diyoruz. Hangileri doğrudur? Şimdi elementler nasıldı arkadaşlar? Elementler saf maddelerdi. Dolayısıyla bu doğrudur. Aynı tür atomlardan oluşurlar. Evet, elementler aynı tür atomlardan oluşurlar. Bu da doğrudur. Devamına bakıyorum. Hal değişim sıcaklıkları dışında homojendirler. Evet, demin de söyledik. Elementler hal değişimleri dışında nedir arkadaşlar? Homojendir diyoruz. Bakalım şimdi. Bakın burada arkadaşlar. Bunlarla ilgili hemen hızlıca soru çözeceğiz. Şimdi birincisine bakalım. Yukarıdaki tanecik modelleri verilen maddeden hangileri element sınıfında yer alır? Şimdi bakın arkadaşlar. Bu bir defa birincisi element sınıfında yer almaz. Neden? Çünkü farklı moleküller var. O zaman ben ne yapıyorum? Bir olan şıkları eliyorum. Şimdi diğerine bakıyorum. Bu nedir? Moleküler bir elementtir. Aynısından göstermiş. Bu da atomik halde bulunan bir elementtir. O zaman iki ve üç nedir arkadaşlar? Elementler sınıfında yer alır. Aşağıdaki diyor sembol veya formüllerden hangisi bir elemente ait değildir diyor. Elementler sembollerle gösteriliyor. Diğer elementle karışmaması için ikinci harf varsa arkadaşlar o da küçük olarak gösteriliyor. Bu elementtir. Bu moleküler elementtir. Bu da moleküler. Bu da elementtir ama bu element değildir. Sakın ha. Bu nedir arkadaşlar? Bileşiktir. Peki ben bunun bileşik olduğuna nasıl karar veriyorum? Bu bir bileşiktir. Çünkü ikisi de iki harfte büyük gösterilmiştir. İki harf ne yazılmıştır? Büyük yazılmıştır. İki harfin büyük yazılması e, nedir bunların? Bileşik olduğunu gösterir. Eğer element olsaydı ikinci harfi ne olacaktı? Küçük olacaktı.
Bakın bakalım arkadaşlar. Şimdi üçüncü sorumuz. Elementlerle ilgili diyor aşağıda verilen yargılardan hangisi yanlıştır? Hal değişim sıcaklığı dışında homojendirler. Evet, demin demiştik ki elementler hal değiştirirken iki farklı madde görünümünde olabilirler. Ama onun dışında nedir bunlar? Homojendirler. Devam ediyoruz. Elementler ne, ne, ne içerirler arkadaşlar? Tek tür tanecik içerirler. Saf maddelerde oluyor. Yani bileşiklerde tek tür tanecik içerir. Elementlerde. Kendisini oluşturan atomların özelliğini göstermezler. Hmm, biraz yanlış gibi geldi ama devam edeyim. Doğada moleküler veya monoatomik halde bulunurlar. Evet, bu doğrudur. Moleküler veya monoatomik halde bulunurlar. Belirli öz kütle değerleri vardır. Bu da doğrudur. Ama kendisini oluşturan atomların özelliklerini göstermezler. Nedir bu? Yanlıştır. Çünkü elementin şeyi nedir? Kendisini oluşturan atomun özelliklerini göstermektir. Yegane işi odur. Hangisi diyor moleküler element sınıfında yer almaz? Yani ben altında iki, üç, dört, beş gibi sayılar yoksa ve bir element sembolü ise bu moleküler element sınıfında yer almaz. Bu nedir arkadaşlar? Atomik elementtir. Yani ben buna bakıyorum. Atomik halde bulunan, atomik halde bulunan nedir arkadaşlar? Bulunan bir elementtir. Bir elementtir. Evet. Devam ediyoruz. Element olduğu bilinen x iki diyor. Denklemine göre diyor atomlarına ayrışmaktadır diyor. Buna göre diyor hangileri doğrudur? Şimdi x iki adı üzerine bakın iki. Monoatomik diyebilir miyim? Mono bir demektir zaten. Diatomik demesi gerekiyordu. O zaman hemen şıklardan birleri ne yaptım? Eledim. x iki molekülü X atomlarına ayrıştırılmıştır. Evet, x iki molekülü X atomlarına ayrıştırılmıştır. x iki formül x iki X ise nedir arkadaşlar? Semboldür. Doğrudur. Yani iki ve üç olur. Güzel olmuş bu soru. Bakalım arkadaşlar şimdi. Ee, yukarıdaki şekillere göre diyor. Yukarıdaki şekillere göre iki farklı maddenin tanecik modelleri verilmiştir. Buna göre bir ve iki maddeleri için hangileri doğrudur? Şimdi ben buna baktığımda birisi atomik, birincisi bakın. E, atomik bu. Atomik diyorum buna. Yazıyorum yanına kafam karışmasın diye. Bu atomik. Bu ise nasıldır arkadaşlar? Bu molekülerdir. Bu da moleküler olur. Ha. O zaman her iki madde de saf mıdır? Evet. Saftır. Birinci maddenin tanecikleri monoatomik yani tek atomlu, ikincisi de diatomiktir. Bu da doğrudur. Ee, her iki madde kimyasal yöntemlerle parçalanabilir diyor. Yani ben şunu kimyasal yöntemle kendisinden daha küçük şeylere belki ayırabilirim. Ama öbürünü ayıramam. Yani bir ve iki C.
Evet. Şimdi bakalım arkadaşlar. Bundan önceki sayfada gözümüzden kaçan bir şey var mı diye. Ee, burada deminki soruyla alakalı şurası baktığımızda diyoruz ki O iki gibi moleküler yapılı elementler kimyasal yöntemlerle ne olabilir? Parçalanabilir. Burada yine elementlerin Latince ya da İngilizce isimlerinin genellikle ilk harfi ya da bununla birlikte ikinci harf alınır diyoruz. Baktığımız zaman arkadaşlar kar, karbonyum, işte hidro, hidro, hidrogenez, işte fosfor, e, nüt, sodyum, natrium diye, e, helyum da helios diye okunuyormuş burada arkadaşlar. Burada biz ikinci harfleri ne yapıyoruz? E, yazılması gerekiyorsa küçük harfle yazıyoruz. Evet, burayı hallettik şimdi. Şimdi bileşiklerdeyiz. Arkadaşlar bileşiklerle ilgili e, bana demiş ki burada hangisi yanlıştır? Bakalım birincisine. Birincisine baktığımızda arkadaşlar bileşikler nedir? Saf maddelerdir. A şıkkı doğrudur. E, bileşikler aynı tür atomlardan oluşur. Nedir bu? Yanlıştır. Çünkü bileşik farklı tür atomlardan oluşur. Öz kütleleri sabit midir? Evet, saf madde olduklarından dolayı öz kütleleri nedir arkadaşlar? Sabittir. Ee, burada bu doğrudur. Belirli sıcağı evet erime ve kaynama noktaları belirlidir. Formüllerle gösterilir diyoruz. Şimdi bakacağız. Şimdi bileşikleri incelediğimiz zaman arkadaşlar bileşikler nedir? Ben buna baktığımda bileşikler en az iki farklı maddenin kimyasal özelliklerini kaybederek e, belirli oranda bir araya gelerek oluşturduğu yeni saf maddeye bileşik denir. Yani ben en basit örnek olarak baktığımda bakalım ilerleyen kısımlarda yok onunla ilgili. Şimdi arkadaşlar mesela hidrojen gazı ile bakın oksijen gazı ne yapıyor? Tepkimeye giriyor. Bunların tepkimeye girmesi sonucunda da H iki O oluşuyor. Şimdi ben buna baktığımda arkadaşlar nasıldır? Şimdi e, incelediğimizde hidrojen gazı yanıcıdır, yanıcı. Oksijen gazı yakıcıdır, yakıcı diyorum. Suya bakıyorum peki, söndürücü özelliğe sahiptir. Söndürücü. Yani burada arkadaşlar nedir? Kimyasal yöntemlerle bunlar birleşiyor. Oluşan bileşik kendisini oluşturan maddenin özelliklerini ne yapmaz? Göstermez. Yani burada yeni saf maddeye bileşik denir. Şimdi saf maddedir bunlar. Hal değişimi dışında homojendir. E bunlar farklı tür atomlardan oluştukları için bileşikleri biz neyle gösteriyoruz? Formüllerle gösteriyoruz. Şimdi buraya baktığımızda yemek tuzu sodyum ve klor atomlarından oluşan N A C L formülü ifade eden bir bileşiktir. H iki O mesela gibi. Sabit sıcaklıkta ve basınçta belirli öz kütleleri vardır. Yani sabittir. Belli bir erime ve kaynama noktaları vardır. Mesela e, su deniz seviyesinde e, yüz santigrat derecede kaynar. Buz ise sıfır santigrat derecede ne yapar? Erir.
Bileşiği oluşturan elementler belirli kütle oranlarında bir araya ne yaparlar? Gelirler. Yani bileşiği oluşturan elementler belirli kütle oranlarında bir araya gelerek bileşiği oluştururlar. Yani burada e, demin yine suyu örnek vermiştim. H iki artı O ikiden H iki O oluşmuş. Ben bunun başına iki yazdım. Denklemi denkleştirdim. Yani buraya baktığım zaman hidrojen atom numarası bir, iki, dört gram hidrojen giriyorsa otuz iki gramda ne giriyor? Oksijen giriyor. Oluşan H iki O'da kaç gramdır arkadaşlar? otuz altı gramdır. Mesela ben bunu iki gram aldım. Yarısını aldım. E burası kaç olur? Yarısını alırsam on altı gram olur. Burası da yine ne olur bu sefer? on sekiz gram olur. Bu şekilde devam eder gider. Evet. Bileşiklerin özelliklerini ne yapmazlar? Ee, bileşikler e, bileşenlerin özelliklerini göstermezler. Demin suyla ilgili örneği vermiştik. Şimdi buraya baktığımız zaman su diyoruz, söndürücü özelliğe sahiptir. Su yanıcı olan hidrojen gazı ile yakıcı olan e, oksijen gazının birleşmesiyle oluşur. Ve bunlar nedir arkadaşlar? Kimyasal yöntemlerle bileşenlerine ayrılabilirler. Elektroliz gibi. Suyu elektroliz ettiğimiz zaman şöyle bana soru karşıma gelir. H iki O diyoruz. Tepesine elektroliz diye yazıyoruz. Bunu yazdığımız zaman da arkadaşlar ne oluyor? Hidrojen gazı, buraya iki mol elektroliz ettiğimizi düşünelim. Bir de ne oluşuyor arkadaşlar? Oksijen gazı oluşur. Evet. Şimdi köşe taşını çözmüştük zaten. Ee, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi burada e, şeylerini, formüllerini göstermiş bize. Bakın işte su, yemek tuzu, tuz ruhu, H C L gibi. Şimdi arkadaşlar e, konuyu biraz derleyip toparlayıp anlattıktan sonra bu bileşiklerin isimleri, formülleri, onları hepsini ne yapacağız? Vereceğiz. Şimdi bu, bu testimizde çözelim. Diğer dersimizde karışımları anlatırız. Birinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Birinci sorumuzu incelediğimiz zaman diyor ki bana yukarıda top çubuk e, verilen taneciklerin hangileri bileşik sınıfında yer alır? E, şimdi burada zaten bu toplar e, elementleri ifade ediyor. İşte şunlar da bağlanmalarını ifade ediyor. Şimdi diyor ki bana burada hangisi diyor bileşik sınıfında yer alır demiş. Şimdi birincisi nedir? Bir düzende verilmiş farklı elementler var. Bileşiktir diyoruz. İkincisine bakıyoruz. Aynı elementler olduğu için bileşik değildir. Üçüncüsüne bakıyorum. Farklı elementler var. Bu da aynı şekilde bileşiktir. E, D şıkkı olur. İkinci sorumuza bakalım. Bileşiklerle ilgili diyor hangileri doğrudur? En az iki farklı türde atom içerir. Evet doğrudur. En az diyor. Farklı da olabilir. Saf maddelerdir. E, ve belirli öz kütleleri vardır. Üçü de ne olur arkadaşlar? Doğru olur.
Şimdi hangisi bileşik değildir diyor. İlk harf büyük, işte bakın ikisi de büyük, bu bileşiktir. Bu iki farklı elementten oluşmuş bileşiktir. Bir hidrojen bir oksijenden oluşmuş bileşiktir. Büyük harfle göstermişiz, bileşiktir. Ama bu A şıkkı nedir? Bileşik değildir. Nedir bu arkadaşlar? Moleküler bir elementtir. Devam ediyoruz. Saf A katısı yeteri kadar ısıtıldığında diyor kimyasal değişim geçirerek denklemine göre iki farklı saf madde ayrışmaktadır. Buna göre diyor hangileri doğrudur? A katısı bileşiktir. Ee, burada şimdi A katısı, saf A katısı ısıtılmış. Kimyasal değişim geçirmiş. İki farklı madde oluşmuş. O zaman A katısı nedir arkadaşlar? Bileşiktir. Şimdi buradaki e, B ve C element veya bileşik olabilir. Nasıl olabilir? E, mesela B ve C A'nın özelliklerini gösterir demiş. Bu zaten saf madde bileşik. İki farklı madde ayrıştı. Dolayısıyla onların özelliklerini ne yapmaz? Göstermez. Şimdi mesela element veya bileşik olabilir kısmını açıklayalım B ve C'yi. Mesela ben burada kalsiyum karbonat katısını ısıtsaydım. Bakın ısıtsaydım. E, ne olurdu? E, kalsiyum oksit katısı artı karbondioksit gazı oluşurdu. Bak ikisi de bileşik. Ya da şöyle olsaydı ben potasyum klorat katısını ısıtsaydım. Ne kadar çirkin yazdım. Şöyle yapayım. Potasyum klorat katısını ısıttım. Bunu ısıttığım zaman da potasyum klorür katısı artı oksijen gazı. Ha, tamam mı? O zaman B ve C element veya bileşiktir diyebilirim. bir ve iki Denizli. N O maddesi, hemen gözüm şuna bakıyor. X de büyük müdür? Evet büyüktür. O zaman nedir bu? Bileşiktir. Peki hocam karışım olamaz mıydı? Bir dahaki dersimizde anlatacağız. Karışımları belli bir formüllerle göstermiyoruz. Şimdi bu bir bileşik olduğuna göre bileşenleri nedir? Belirli kütle oranlarının bir araya gelmesiyle oluşmuştur. Ee, peki erime ve kaynama noktası sabit midir? Sabittir. Saf maddenin erime ve kaynama noktaları sabittir. Diğerine bakalım arkadaşlar. Yukarıda diyor top çubuk modeli verilen diyor bir ve iki maddeleriyle ilgili diyor. Hangileri? Birincisi element, ikincisi bileşiktir. Evet, bunlar bu moleküler elementtir. İkincisi bileşiktir. Çünkü farklı elementlerden var. Her iki maddede biri elementtir, moleküler element saftır. Bu madde saftır. Bu da saftır. Saf maddeler nedir arkadaşlar? Tek tür tanecik içerirler. Doğru. Birincisi atomik, ikincisi moleküler demiş. Yanlış. Her ikisi de nedir arkadaşlar? Moleküler yapılıdır diyoruz. Bugünkü dersimizi burada bitiriyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler.